Yeşil mercimek yemeği için malzemelerimiz: iki su bardağı yıkanmış yeşil mercimek, üç dört defa sudan geçirip yıkarsınız, süzersiniz arkadaşlar. iki domates, bir kuru soğan, dört beş diş sarımsak, bir çay bardağı sıvı yağ. iki adet domates yerine bir yemek kaşığı salça veya üç dört yemek kaşığı domates püresi kullanabilirsiniz. Ben yaz mevsiminde şu an taze domates mevsiminde var diye domates tercih ettim. Sebze kullanmayı tercih ettim. Sarımsak da yine olsa da olur, olmasa da olur. Ben hem vitamin değeri yüksek hem de tadını seviyorum diye kullandım. Size ağır geliyor, kokuyorsa kullanmayabilirsiniz. Yağda ise e, ben sızma zeytinyağı kullandım. Herhangi bir başka bir ayçiçek, fındık, mısır yağı falan da kullanabilirsiniz. Ben var diye onu kullandım. Soğanlarımızı güzel ince ince kıyıyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağımızda bir beş on dakika ölene kadar kavuruyoruz. Ondan sonra domateslerimizi küp küp doğrayıp ekleyip bir beş on dakikada öyle pişiriyoruz. Ya yeşil mercimekteki püf nokta arkadaşlar, sarımsakları da ince ince kıyıyoruz. Pişirme <clears throat> süresi ve eklediğiniz sudur. Mesela ben şimdi bu iki su bardağı mercimeğe altı su bardağı, yani bire üç oranında su koyuyorum. Gördüğünüz gibi domatesleri de küp küp doğruyoruz, ekleyeceğiz. Ama bire üç su her zaman kurtarmayabilir. Ocağa koyduktan bir yarım saat kırk dakika sonra, belki bir saat sonra mercimeği bir kontrol edin. Tamamen suyunu çekmiş. Yani bir bardak mercimeğe üç bardak su koyduğunuz halde çok görünebilirsiniz ama yetmemiş olabilir. Yerine göre bire dördü de, yani nedir? Bir bardak için dört su bardağı koymuş olmanız da gerekebilir. Eğer suyunu tamamen çekmiş, e, lapa gibi olmaya, yanmaya başlamışsa bir iki su bardağı da su eklersiniz. Pişme süresi olarak da mercimek arkadaşlar bir saat on beş dakika, bir buçuk saate pişiyor. Mesela ben bunu bir saat on beş dakikada pişirdim ve gayet güzel ezgin pişmişti. Ama e, daha da küçük bir mercimek cinsi vardır. Belki o daha erken pişer. Ona dikkat edin, o kırk beş dakikada da pişebilir. Sonra da iyice çamur gibi olur. Bir buçuk saat pişirirseniz hani bir, ya açıkçası mercimeği bir kırk beş dakika sonra kontrol etmeye başlayın. Tamamıyla bırakıp kendi halinde pişebilecek bir şey değil. Öyle bir sıkıntı var. Ya da iki iki buçuk saat pişirdiğim halde hala biraz sertliği olan mercimek de hatırlıyorum. Yani biraz şanssızsanız kötü cins bir mercimeğe denk gelebiliyorsunuz. Onun için iki buçuk saat kaynadığı halde şey gibi, e, kuşbaşı et gibi pişmeyen mercimek cinsine de denk gelebiliyorsunuz. Onun için bu süre ve su ile ilgili öyle bir püf nokta var. Bir kırk kırk beş dakika sonra pişkinliğini de bir kaşıkla ağzınıza alıp kontrol edin. Bir de suyuna bakın. Suyu zannettiğinizden çok fazla çekiyor. Şimdi şu e, altı su bardağı koymuş halimi göreceksiniz. Sanki bu çorba gibi olur dersiniz ama sonra bayağı yine yemek oluyor. Bakın şimdi altı su bardağı ekliyoruz. Ya bu nasıl olacak? Çorba gibi duruyor dersiniz ama çok çekiyor suyu.
Tuzunu ekliyoruz. Onun dışında baharat damak zevkinize kalmış. Ben acı sevdiğim için pul biber de koydum. Koymazsanız olur. Ya kimyon koyabilir miyim? Seviyorsan koy. Ne bileyim, sen o baharat sana kalmış yani. Ben pul biber sevdiğim için biraz da bolca pul biber koydum. Yani orijinal tarifinde olsa da olur, olmasa da olur. Bu sizin zevkiniz. Dediğim gibi bir saat on beş dakika sonra birazdan pişmiş halini göreceğiz. Arada bir kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi birazdan görüntünün değişmesi gerekiyor. Daha suyunu çekmiş bir halde, evet, daha belirginleşiyor. Baya baya gördüğünüz o çorba halinden yemek halini alıyor. Dediğim gibi bire üç oranında suyla bir saat on beş dakikada pişirdim ben bunu ama suyu ve süreyi kırk beş dakikadan sonra kontrol edin. Bunun püf noktası bu. Şimdi bir servis tabağına alıp turşu, kuru soğanla birlikte size bir sunum yaptım. Ee, sevdiklerinizle, eşinizle, dostunuzla ve çok sağlıklı, vitamin değeri yüksek bir besin yeşil mercimek. Güzel günlerde yemeğiniz dileğiyle. Şimdiden afiyet olsun. Turşu, kuru soğanla falan da süper gidiyordu benden söylemesi. Artık sizin damak zevkinize kalmış onlar. Neyle götüreceğiniz.